Arkadaşlar şimdi Batuhan'ı uyandıracağız. Gel gel.
Mevzu büyük be.
Çok önemli mevzular var. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Hamileyim, anne oluyorum.
Efendim?
Çok önemli bir durum var. Tugay, Tugay, Tugay kalk, çok önemli bir şey oldu, kalk.
Ne oldu? Ya şimdi bir dakika durun.
<laughs> Ya ben de ciddiyim.
Ciddi misin? İlk önce onu bir söyleyeyim.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Tugay'ın kanalında bugün bu videonun girişini ben yapıyorum. Gördüğünüz gibi saat şu anda dört arkadaşlar. Herkes yorgun bir şekilde uyuyor. Başlıktan anlayacağınız üzere ikinci kez hamileyim. Anne oluyorum.
Efendim?
İkinci kez hamileyim.
Abla sen ciddi misin?
Evet.
Harbi mi?
Evet gerçekten.
Şimdi ikinci kez amca oluyorum. Ananı satayım.
Evet, sen ikinci kez amca oluyorsun.
<laughs> Aga.
Arkadaşlar şu an bunu ilk öğrenen Berkan oldu. Annemin babamın bile haberi yok. Şimdi Tugay'a ve evdeki herkese sürpriz yapacağım. Yani aha, Ayaz uyandı.
Oğlum çok sevindim ya.
Tepkilerini çok merak ediyorum. Saat gecenin dördü. Şimdi birazdan Batuhan'ı kaldıracağız ilk. Sonra hep beraber hazırlık falan yapacağız. Ben zaten bugün bir pasta almıştım. Tugay'ın tepkisini çok merak ediyorum. Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey. Şok oldum. Acaba Tugay ne tepki verir hiç bilmiyorum. Hep beraber izleyeceğiz. Şimdi Batuhan'ı kaldırmaya gidiyoruz. Gidelim. Varız. Biraz abi oluyorsun. Abi oluyorsun. Arkadaşlar şimdi Batuhan'ı uyandıracağız ilk olarak. Evet, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ama ben içeri giremem. E, kapıya vurayım. Sen uyandır. Öyle.
Tamam.
Batu! Batu! Duymuyor. Duymuyor.
Batuhan abi. Abi kalk ya.
Ne oldu?
Hadi hadi bir şey oldu aşağıda.
Ne oldu lan?
Batu gel gel çabuk. Çok önemli.
Çok önemli bir şey oldu da.
Ne oldu lan?
Batu şimdi biz bir video çekiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Videonun konusu şu. Ben hamileyim.
Güzel şaka.
Ne şakası Batu? İkinci kez hamileyim. İkinci kez. Ayaz abi oluyor.
<laughs> Ananı satayım tipe bak.
Sevinme. Sevinmedi.
Yenge tamam, güzel şaka.
Lan şaka değil lan. Hamileyim diyor.
Sen ciddisin.
Evet ciddiyim. Sürpriz yapacağız Tugay'a.
Amca olduk lan abi.
Yenge.
Vallahi ciddi diyorum. Bak testi gider getiririm aşağıdan.
Yok estağfurullah da sen ciddisin.
Ha, cidden hamileyim. Biliyorum çok erken ama ben de beklemiyordum. <laughs> Sen şimdi bir yüzünü yıka, tamam mı? Sonra Serkan'ı uyandıracağız. Sonra Emce'yi uyandıracağız.
Tamam.
En son...
Sen ciddi misin?
Lan ciddiyim lan yine.
Yok inanmıyor değil, şu an idrak edemiyorum. Daha...
Ben ikinci kez hamileyim. Ayaz abi oluyor. Tugay ikinci kez baba oluyor. İkinci kez amca oluyorsun.
Vay anasını sayın seyirciler.
Lan gerçek diyorum ha, vuracağım şimdi bir tane.
Tamam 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 yok inandım da yenge Windows daha açılmadı kurban olayım, sen de bana atma, ben benim yüzümü yıkayayım geliyorum.
Tamam hadi. İnanmadı ya Allah'ım yarabbim.
Bak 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 bak.
Abo. Neyse ben Serkan'ın kapısına da vurayım da şimdi ben. Serkan! Serkan! Çok önemli bir durum var da.
Batu şu odaya bir gir hele ya. Ömer uykusu ne kadar ağır ya. Ben burada hamileyim diyorum ya.
Gel kanka gel.
Gelin gelin.
Mevzu büyük gel.
Çok önemli mevzular var.
Bir şey diyeceğim, kapıyı kırsaydınız.
Ben vurdum. Ben vurdum ama neden vurdum bir sor. Yenge de.
Ne?
Çünkü çok heyecanlıyım. Biliyorum gecenin saat dördünde sizi bu şekilde uyandırdım. İki saat önce uyumuştum biliyorum ama şu an kalkmanız gerekiyor. Kendinize gelmeniz gerekiyor. Çünkü ben hamileyim. Ya niye bunlar hiç sevinmiyor?
Yenge.
Ne dedi ne dedi?
Hamileyim diyorum. İkinci kez anne olacağım. Lan niye geliyorsun? Allah.
Yenge Allah'ını seversen bak şimdi bütün gün durmuşsun. Bu saatte geliyorsun bize diyorsun ki ben ikinci hamile.
Ya. Bir de bak, Berkan'ı da
Bize de hak ver yani.
Ya.
getirtmiş kameraman olarak. Ben yenge.
Aa.
Gündüz desem ben yine uyuyorum.
Ya Serkan ama ne yapayım? Tugay'ın müsait zamanı mı var? Ne yapayım? Anca bu saatte yapıyoruz işte.
Bir şey soracağım. Şaka videosu mu?
Hayır değil ya, gerçek ya. Bir dakika.
Kanka ciddi ciddi.
Bekle. Bekle.
Ciddi lan.
Arkadaşlar amca olduk, haberiniz olsun.
Şaka videosuysa komik, değilse daha komik.
Şaka değil bu arada.
Şu sırtımı öyle bir çıtlat ya.
Bu ne?
Ayda.
İnandın mı şimdi? Alın siz de görün. Bakın hamileyim. Gerçek yani, şaka falan değil. Ay çok heyecanlıyım.
Yenge vallahi yani tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Allah Allah bir kez daha analı babalı büyütsün.
Amin inşallah.
Oğlum iki çizgi ya.
He kanka.
İki çizgi pozitif oluyor. Bir de Emici uyandırak da.
Bir de iki oldu diyor yani kanka.
Bir de iki oldu. Bu kadar çabuk nasıl oldu ben bilmiyorum.
Ben Emci'yi uyandırıp geliyorum.
Allah amcalı babalı büyütsün.
Emici! Çok heyecanlıyım. Gerçekten.
Emci.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Emci. Hadi kalk kalk mevzu var kalk.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben çok...
Kalk kalk mevzu var kalk.
Saat dört ne mevzusu lan?
Kanka kalk hadi kalk.
Kazım bir baksana ya.
Gel kalk. Oğlum yenge çağırıyor, yenge burada gel.
Yenge.
Kazım baksana, bir önemli bir durum var da.
Niye?
Ne oldu?
Gel gel.
Gel hele.
Bu saatte ne oluyor? Saat dört oldu mu?
Kazım seni kıymetli uykundan uyandırdığım için çok özür dilerim. İki saat önce uyudum biliyorum ama çok önemli bir durum var.
Ha. Ne oldu?
Tugay'a sürpriz yapmamız lazım.
Ha iyi. Ben de yine altınlar çalındı sandım.
Yok, altın çalınmadı ama ben hamileyim. İkinciye.
Yok.
Aha. Ya niye kimse inanmıyor? Ama gerçi ben de çok şaşırdım. Yani erken olduğu için.
Yenge bak biz ona değil, biz o mesele değil.
Kışkırtma mı yapacağız?
Bu saatte oluşu bize bir de böyle oluşu.
Kışkırtma mı yapacağız yoksa?
Lan ne kışkırtması?
Oğlum.
Gerçekten hamileyim diyorum.
Ciddi.
Evet. Cidden hamileyim. Aa, kimse inanmıyor.
Kanka vallahi ben de yani ilk başta öyle oldum da.
Siz Tugay'dan önce öğrenmek zorunda kaldınız. Çünkü Tugay'a sürpriz yapacağız.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Dikkatimi celbetti.
Evet, söyle.
Gündüzler çuvala mı girdi? Kurban oldum.
Ya kardeşim siz gündüz video çekiyorsunuz.
Evet.
İşiniz gücünüz oluyor.
Evet.
Tugay zaten yüzünü göremiyorum evin içinde. E ne yapayım?
Evet.
Bu saatte hepinizi dedim uyandırayım hep beraber. Sürpriz yapalım yoksa ben içimde tutamayacağım. Böyle kuru kuruya söylemek istemedim. Burada bir like atarsınız bence bunun şerefine.
Serkan kalksana ya.
Ben hala uyuyor ya.
Hala. Hadi uyuyun. Haydi arkadaşlar kalkın, böyle oturmakla olmaz.
Şimdi ne yapacağız?
Daha bir sürü balon şişireceğiz. Ben zaten pasta aldım. Ondan sonra en son Tugay'ı aşağı indireceğiz ve sürpriz yapacağız.
Tamam hadi.
Tamam.
Hadi gençler.
Hadi.
Erkan delikanlı gibi söyle, numara mı?
Yok abi, gerçek.
Ayaz da uyandı. Arkadaşlar uykunuzu açtınız mı? Ya Batu ya. Alo. Video çekeceğiz diyorum. Sürpriz yapacağız diyorum. Serkan bak şimdi şurada balonlar var. Al sen bunu. Bu görevi sana veriyorum. Balonlar. Bir sürü balon şişireceğiz şimdi. Bir tane de sana vereyim. Ayaz alayım ben. Ne yaptı artık? Ama böyle olmaz. Biraz seri. Allah aşkına şunun tipine bak. Ya Emice ya. Böyle olmaz. Biraz ciddiyet istiyorum. Saat dört buçuk oldu. Hadi arkadaşlar ya. Sen Ayaz'ı bana ver. Ayaz abi oluyor. Ayaz abi. Hiç sevinmedi ya.
Bir yaş fark.
Evet balonları arkadaşlar lütfen birazcık seri olalım. Sonra Tugay Bey'i uyandıracağız. Beni zor kullanmak zorunda bırakma.
Abi
Yenge esnedim ya Allah aşkına.
Hadi ya.
Ya esnedim diye de uyandırmaz mı?
şu an bir yandan kardeş geleceğine seviniyorum. Bir yandan da
Çocuğun haline üzülüyorum değil mi?
Bu saatte geleceğine.
bu çocukla bu saatte nereden çıktı bu geldi ben anlamadım. Yani seninle unutamayacağım.
Ne yok lan abi ya? Allah Allah.
Ha evet, pastayı hazırlıyorum.
Ritimler uyuşmuyor.
Yemin ediyorum sol elimle balon bile şişiremiyorum. Çok paslanmış. Batu tut.
Evet pastamız da şöyle. Üstüne maytapları falan koyacağım. Evet. Şu emziği de alalım. Bu emzik de gelenekselleşti biliyorsunuz. Ayaz'da da böyle bir emzik koymuştuk.
Buradan mı alıyor? Tersi.
Evet. Şöyle. Şimdi tekrar koyuyoruz. Pastamız da hazır.
Oo.
Balonlar da şişmiş. Çok güzel. Tamam şimdi.
Emzik adeti bozulmamış.
Şimdi yukarı benim kamera koymam lazım ama. iki üç yere koyacağım.
Önemli bir şey olduğunu anlatabilmemiz için bizim buradan bir yok olmamız lazım.
Tamam.
Kamera gözükmeyecek.
Tamam, kamerayı nereye koyacağız?
Biz burada olmayacağız.
Tamam.
Müsait mi içerisi?
Müsait.
Gel yenge.
Ses yapma. Siz olun. Zaten uykusu da var.
Işık yok bu arada.
Ya <laughs> top patlasa uyanmaz ki.
Bence de ama.
Yenge de böyle şey yapıyor. Sanki uyanacak Tugay da yani. Biz bu çocuğu kaldırmak için neler veriyoruz?
Bilmiyorum.
Biz gidiyoruz.
Siz gidin şimdi.
Tamam, biz aşağıda kameraları kurup bekliyoruz.
Tugay, Tugay, Tugay kalk, çok önemli bir şey oldu, kalk. <clears throat> Tugay, Tugay.
Hmm.
Kalk, kalk. Helal, helal, helal.
Ne oldu?
Önemli bir şey oldu, aşağı gelsene.
Ne oldu?
Gel, gel, çok önemli bir şey oldu.
Ne oldu?
Gel sen.
Ne oldu?
Gel aşağı gel çabuk.
Ne oldu?
Gel, gel koş. Sürpriz! Mumlar söndü sana getirirken ama sürpriz!
Ya.
Sürpriz! Sürpriz abi!
Buraya gel, burada oku, buraya gel, burada oku.
Oğlum sürpriz sürpriz.
Gel gel. Ha değil mi o? Ben bir şey gördüm ama.
Gel gel.
Geç geç.
Gel gel.
Geç biz de şaka sandık ama değil.
Dur dur kıpırama dur.
Ne yazıyor orada?
Ne yazıyor oku bakalım.
Ya birinci de hak tepkisi veren adam şaka mı?
Hayır ya.
Ayaz abi oluyor.
Yine gözüm tutmuştu ya.
Ama bu haber için bence değerli seni uyandırmamıza.
Bir de pasta muzlu, bu bir işaret mi?
Bilmiyorum artık.
Cinsiyeti belli mi?
Hayır canım, daha belli olur mu? Ama bir şey belli.
Çocuk belli mi?
Çocuk belli, şimdi sana onu söyleyeceğim ama kalp krizi geçirme.
Ne oldu oğlum?
Çocuklarımız olacak.
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Siktir.
Güzel.
<laughs> Gerçekten.
Harbi siktir.
İkiz.
Yenge.
İkiz.
Hayda.
Hadi canım.
İkiz mi?
Hayda.
Bugün hastaneden geliyor. Bez paraları üç x.
Yok artık.
Tugay ne yaptın oğlum?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne yaptın sen?
Bir dakika şimdi çocuk oluyor.
Ama iki tane.
Ama iki, iki tane daha çocuğumuz olacak yani.
Hayda.
Ayaz'la beraber iki.
Ayaz'la beraber, Ayaz'la beraber üç.
Ayaz'la beraber iki.
Ayaz'la beraber üç.
Yenge anlaşalım iki bak.
Şimdi yenge.
Bir dakika oğlum, bir dakika. Şimdi bir dakika durun.
Ya ben de
Ciddi misin? İlk önce onu bir söyleyeyim.
Ciddiyim.
Lan bize niye soruyorsun? Yengeye sorsana.
ben de
Bir dakika. Bir adam uykudan böyle kaldırılmaz, tamam mı? Ben ne olduğunu şaşırdım. Hadi çocuğun başına bir şey geldi. Ayaz da bana ne kadar dikkatli bakıyor bak.
çünkü çok önemli bir açıklama şu an onun için.
Ben korktum. İlk önce Ayaz'a mı bir şey oldu, amcama mı bir şey oldu, çocuklardan birine mi bir şey oldu filan vesaire. Bunu korktum, hadi korktum, s**t onu geçtim. İlk önce ben şöyle bir yarım saat bir küfür etmek istiyorum. Tamam mı?
Hayır ya, ama bu haberden sonra küfür edilmez.
Bir dakika, bir yarım saat küfür etmek istiyorum. Niye? Çok özür dilerim.
Bu ne? Buna bir bak.
Ben anlamam ki.
İki çizgi demek pozitif demek. Yani bu demek oluyor ki çocuğumuz olacak, hatta çocuk.
Sen buna işedin mi Nilay ya?
<laughs>
Allah'ını seversen dur hele ya.
Ama şey, onu temizledim, dezenfekte.
Oğluma neye tükürdün ya?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ciddi şaka değil değil mi?
Ya Tugay niye şaka olsun gecenin bu saatinde?
Kanka. Şöyle çocuğun olduğuna bir sok yedik de ikizi duyunca biz de şaşırdık.
Güzel bir şey bu, çok güzel bir şey. Oğlum, e, abi oluyorsun.
Bu arada Tugay bir şey diyeceğim.
İkiz olması.
İkiz olmaz şaka. O şaka ama hamilelik gerçek.
Oh.
Yani anne olacağım ben tekrar. Sen de baba olacaksın.
Ulan ben de ne güzel hesap kitap yaptıydım. Ayaz'ı dedim ben baksam dedim. Ortancıya dedim. Gerçi ikisi beraber çıkacak da ilk çıkana dedim Emice alsa dedim.
Nasıl konuşuyorsun?
Diğeri Batu alsa dedim.
Serkan.
Pide mi alıyorsun anasını satayım fırından ya?
Tamam abi olmak istiyorsun, anladım.
Tamam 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 seni sen ilk göz ağrımısın.
Ya böyle bir haber, böyle bir saat daha yeni uyumuştum.
Hadi kaç bakayım.
Hayır şimdi nasıl uyuyacağız?
Al kıskanıyorsan bize bak, al. Al. <laughs>
Eee düşüncelerini alalım. Ne düşünüyorsun?
Yani yüz kat daha çok like atmanız lazım artık. Pardon, artık elli bin like geliyorsa yüz bin like gelmesi lazım.
Tabii.
Abone olanlar amcasının telefonundan da abone olsun. Abi çok değişik bir duygu, çok güzel bir duygu. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Tebrik ederim.
Alkış.
Tugay bayıldın mı?
Dur dur yenge ayıltırız.
Bayıldım otur yenge.
Bir su kolonya getirin ya.
Aa,
Sıç oğlum sıç.
Hadi oğlum.
Hadi.
Tamam, bu kadar yeterli bence.
Daha çok bayıldım.
Oğlum tamam beğenmiyor o da.
Lan bana sana ne oluyor ya?
Ama Tugay bak, niye bu saatte aşkım?
Niye bu saatte? İşte ben de bunu soruyorum.
Çünkü gece gündüz ailemiz için
Niye bu saatte?
Ay yaşa.
çalıştığın için hastasın biliyorum.
Hastayım.
Ama ben de bu haberi daha fazla içimde tutamayacağım için böyle bir sürpriz yaptım. Beğenmedin mi?
Beğendim canım. Ben yatabilir miyim?
Ama tamam. Yatabilirsin.
O kadar prodüksiyon düşük ki arkadaşlar.
Videonu kapat önce.
O kadar prodüksiyon düşük. Kameranın şarjı bile bitti yani, düşünün.
Lan balon şişirdik lan. Uykudan yeni uyanıp balon şişirdik. Balon. Derimiz soldu.
Hmm.
Bak bu çocuk doksan kiloydu.
sen bu kadar
Dünyanın balonu şişti.
yetmiş kiloya düştü.
sen bu kadar balon osurukla mı şişirdik zannediyorsun?
dokuz ay sonra bir tane daha mı geliyor?
Evet.
Aynen. Bir alt model.
Çocuğumuza buradan bir şey söyleyebilirsin. Büyüyünce izler.
Senin ağzını saatte mi geldi lan aklına? Valla bunların hepsi planı. Ben yatayım ya.
Ya dur ya, pasta yiyeceğiz. Nereye yatıyorsun ya?
Pastayı vallahi siz yiyin.
Ya sen baba mı olacaksın ya? Sen bir daha baba mı olacaksın ya?
Nilay vallahi kafam düşüyor bak. Ayaz'ı da vermiyor.
Tamam hadi sen yat.
Allah'ım gel ya. Senin gibi bok parçası senden bir tane daha mı geliyor şimdi? Tamam lan sen bizim ilk göz ağrımızsın. En çok seni seveceğim ya.
Arkadaşlar bu videonun yönetmeni kim? Onu bir söyleyin bakın bana.
Ben.
Bakın. YouTube videolarında bir tane yönetmen olur. Arkadaşlar bir kişi yönlendirir. Kim yönlendiriyordu, sen mi?
Ben.
Kapat videoyu. Arkadaşlar görüşürüz ya.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hayırlı olsun diyenler ya vardır. Bir sürü yazan kardeşlerim vardır. Hepsini çok seviyorum. Teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun. Ne?
Hadi gidiyoruz.
Tugay'cım telefonum burada kalmış, bir bakar mısın?
Geliyorum.
Tugay.
Tamam sen gidelim. Geliyorum canım.
Hadi.